Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Ah Colette ah. Senden ayrıldıktan sonra benim de yüzüm gülmedi kızım. Ben de seni çok özledim biliyor musun?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bunlar. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Ya kızım bir anlık sinirle söylemiştim onlar. Niye küsüyorsun bana ya? Sabahtan beri konuşmaya çalışıyorum. Döndün arkanı konuşmuyorsun da. iki bin yirmi bire girdiğime vallahi pişman oldum ya. Kutu açılımı yapıyorum, hiçbir şey çıkmıyor. Karakter çıkmıyor. Sen en azından yardımcı oluyordun. Bari bir seferlik yardımcı ol kız. Heh. Ha şöyle barışalım ya. Gönder bir tane taktik de yapalım, artık karakter çıkartmak istiyorum. Aha gönderdi vallahi. Dislider kardeşimiz ne demiş? Abi en son çıkan karakterinde birinci ol. Ondan sonra istediğin karakteri altı kere tıkla, bir tane mega kutu aç. Mega kutuyu altı kez zıplat, altı yazacak. Kadir kardeşim de bu yorumun altına kanka sağ ol denedim sekiz yazdı demiş. İsa kardeşim de kanka harbiden işe yaradı, bir bir çıktı demiş. Vallahi herkes dediyse inşallah bana da çıkar. Hadi deneyelim bakalım. Bana en son kim çıktıydı? Hah Gale çıkmıştı. Ulan ben dedeyle birinci nasıl olacağım ya? Dede duyuyor mu beni? Birinci olmamız lazım lan. Ulan bir de tek hesaplaşma ya. İnşallah oluruz, hadi bakalım. Ulan dede sen işini bilirsin, ne yapalım biz biliyor musun? En iyisi kaçalım. Hemen şuradan gidelim, bir iki tane kutu alalım, onlar birbirini öldürsün. En son kalanı da biz vurursak tamamdır o iş. Dedenin kulak duymuyor ki, ben boşuna bağırıyorum. Lan buradın mı? Sesim de gelmiyor herhalde sana. Neyse hemen şuradan kutularımızı alalım ama iyi vuruyor lan. Vallahi vuruşu iyiymiş, güzel. Tamam iki tane kutu etti, sekiz kişi kaldı. Oh yedi kişi kaldı. Vurun vurun durun, ben de geldim lan, ben de geldim. Lan dede aman aman aman. Oğlum orası karışık, gitme lan. Vallahi iyi gidiyoruz ha, güzel. Gel şunu da alırsak var ya. Oh onu da aldık. Allah kutulardan. Oğlum çok iyi oynuyorum lan ben bununla. Oğlum gel çok iyiymiş. Vallahi üç kişi kaldı. Gaza geldim ha, gel gel. Şunu da yakalayalım. Oğlum hızlı da gidiyor lan bu, helal olsun. Aman aman dede aman. Dur başına taş geçse öleceğim vallahi, tek ayağın çukurda zaten, dur. Ölsene lan. Aha ultimi de kullanayım. Ya ultisi de güzel vuruyor da Allah onu da öldürdük. Oğlum hesaplaşmaya kaldık ya lan. Gale'den var ya hiç böyle bir performans beklemiyordum. Helal olsun helal olsun. Adam korkudan saklandı. Herhalde saklanacak. Gel lan yaşlı kurt geliyor. Aha burada. Aman aman aman. Sen niye saklandın ki şimdi oraya? Ee sen mecbur yanaşacaksın zaten, vuramıyorsun ki. <laughs> Ben buradayım gel. Bak bak Allah aşkına nereye saklanıyor? Oğlum yaşlıyız da gözümüzde görmüyor değil lan. Gel buraya gel. Dede mi sandın lan sen bizi, gel. Aha öldürdü valla. Oğlum ya Gale'e bak sen ya. Aferin dede. Ulan bak bak hareketlere bak, şapkaya falan. Senin yaşlılığın böyleyse gençliğini hiç düşünemiyorum ben dede. Hemen gidelim kutumuzu falan açalım. Ne yapacaktık? İstediğimiz karakteri altı kere mi tıklayacaktık? Bir şeyler yapacaktık hadi. Dede gidip Amer'in üstüne çaktırmadan altı kere bas, tamam mı? Colette gördüğü zaman sinirleniyor ya. Çaktırma bak, belki barışma ihtimalim var hala. Gel ona. Bas altı kere, çaktırma ama. bir, iki, üç, dört, beş. Bir daha. altı. Tamam, bu sefer geliyor arkadaşlar. Oğlum o değil de benim hiç mega kutum yok ki la. Allah'ım ya, yine parayla satın almak zorunda kaldık ya. Yine parayla ya arkadaşlar. Şuna bak, seksen tane elmas kaç lira. Şundan mı alsam bari ya. Neyse şundan alayım, öbüründe de başka yerde kullanırım. Of. Bak. <laughs> Basmak istemiyorum ben buna ya. İşleniyormuş, şuna bak. Neye işleniyorsa benim beynime işleniyor. Gece yattığımda rüyama giriyor lan. Ama şimdi şu taşların da oraya gitmesi bir hoşuma gitmiyor değil. Dede ne yapacaktık lan, bir tane şey açacaktık, mega kutu ha, unutma. Oğlum dede de var ya iyicene bunadı, kesin unutmuştur ya. Hemen alalım şuradan bir tane mega kutumuzu. seksen nedir arkadaş, seksen taş nedir ya. Gitti kırk lira gitti. Ana Allah kahretmesin. Oğlum altı kere zıplatacaktık ya biz. Lan dede. Ne yaptın sen? Dede. Dede ne yaptın sen? Ya dede ne yaptın Allah aşkına, ne yaptın? Altı kere zıplatacaktık ya. Hayır sen unutuyorsun, ben neden unutuyorum ya? Adam unutur, yetmiş yaşında adam. Ya Allah aşkına bana bakma ya. Zaten bakıyor mu bakmıyor mu gözlerinde kapalı. Gönder bir tane taktik bari gelsin. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Belki az önceki taktikte var ya çıkacaktı. Siz altı kere zıplatın öyle yapın, tamam mı? Neyse biz yenisine bakalım. Reis kardeşim ne demiş? Konumunu Finland yap, sonra en düşük kupalı karakterinde üç tane maç yap. üç tane yük ve üç tane kill al. Sonra profilden istediğin karaktere on iki defa dokun. Çık. Karakterler kısmından yine on iki kere dokun. Çık. iki mega kutu, bir tane de büyük kutu aç, çıkıyor. Bana Amber ve Edgar'ın yıldız gücü çıktı, ne olur al demiş. Bir de yirmi üç tane bir yeni gelmiş arkadaşlar. Ondan dolayı çıkma ihtimali yüksek. Bari bunu doğru yapalım ya. Dede bir git la, seni değiştiriyorum. En düşük kupalı karakterimiz kimdi? Surge'tü. Surge'ü alalım. Gel bakalım Surge, seninle daha çok işimiz var. Bak Allah aşkına hareketlere bak. Garibim ya, bilmiyor ki birazdan gaza öldüreceğim onu. Ayarlarımıza girelim, hemen konumumuzu değiştireceğiz. Nerede lan ayarlar? Buradaymış. Oha, benim konumum niye Laos'ta kalmış lan? Lan yoksa ben Laos'ta mı yaşıyorum? Yok lan öyle bir şey yok. <laughs> Şuradan hemen Finland'ı seçelim. Finland, Finlandiya'ydı herhalde. Evet, Finland'ımızı da seçtik. Finlandiya da güzel ülke ha, güzel yaşanır. Surge, bundan sonra bütün olay sende oğlum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşmaya üç kere gireceğiz. Her girdiğimizde bir tane kill alacağız, bir tane yük almamız lazım. Ben onu anladım. Yükümüzü alırız. Yükü almakta sıkıntı yok da kill'i nasıl alacağız bakalım. Surge'le de oynamayı hiç sevmiyorum ya arkadaşlar. Aramızda kalsın da. Neredesiniz lan, bir kişi öldürmem lazım. Gel gel, seni seçtim Pikachu. Kaçma lan. Aha. Oğlum ateşi niye ediyorsun? Anam öldüremedim ya. Lan bir. Ha, ben mi vurdum? Oh be. Tamam, bir vurumluk canın kalmış. Surge kardeşim kusura bakma ya. Gaz ölmen lazım. Oğlum ne yapalım, karakteri çıkartmak için her şeyi yapıyoruz. Arkadaşlar Surge durumu hiç beğenmedi herhalde, bana küfür etti. Neyse hemen ikinciye geçelim. Surge anlıyorum seni, aramızda bir problem oldu ama yapacak bir şey yok oğlum. Neyi anlaşmıştık? Bir tane yük alacaksın, ondan sonra gideceksin birisini öldüreceksin, sonra da gaz öleceksin. Ben bunu baştan sana anlattım, sen bana niye kızıyorsun ki? Aha gel lan gel şunu alalım. Aha vallahi aldık. Bak böyle anlaştığımız zaman ne güzel görevleri tamamlıyoruz ya. Ama şimdi yapacak bir şey yok, gaza gideceğim vallahi.
Oğlum ya bu robot değil miydi lan? Adamın canı yandı, nasıl bağırdı ya. Kardeşim vallahi hakkını helal et. Oğlum nasıl görevleri veriyorsunuz ya? Taktik çıkartma dedik, adamı mahvettik ya. Öldürüp duruyoruz. Lan Surge ama var ya ona rağmen güzel yapıyorsun. Bari bundan sonra bir karakter çıksa. Ha oradan oldu lan. Dur ben de alayım dur. Allah. Lan. Manyak kız git. Tamam tamam git. Lan sana ellemiyorum, gitsene. Vallahi öldürecek beni, dur lan. Allah. Eee ne oldu, kaçıyorsun? Allah kaçmıyor. Bekle bekle. Bir ultimi kullanayım. Hop. Ne oldu lan? Bununla da ultiyi kullanınca. Allah ölmedim lan. Allah ka... Ana. Oğlum beni öldürdüm sayılmaz mı la bu? Vallahi ben öldürdüm. Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? Lan niye üstüme geliyorsun? Adama bak lan, üstüme daldı. Neyse en azından öldürdük. Tamam arkadaşlar, bir kill aldık, bir de öldürdük. Lan şuradan çıksam adamın canı çok yandı lan, dur. Çıkamadık ya Surge. Vallahi çıkacaktım da. Vallahi başardık lan. Bundan sonra benim adamımsın oğlum. Seni var ya gaza maza öldürmeyeceğim. Bazı oyunlarda da sırf seni alacağım, seninle oynayacağım, tamam mı? Artık ortağız. Şimdi geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere. Arkadaşlar şuradan hemen seçeceğimiz karakteri çaktırma lan Surge demiştim ya Amber diye. Bak Colette duymasın ha. Amber'e on iki kere basacağız. Nerede Amber? Basalım hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Saymayı da öğrendim. Bu sefer de arkadaşlar karakter kısmından basacağız. Hemen on iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yeter lan, ben hayatımda hiç bu kadar saymamıştım. Oğlum bak o kadar kişi denemiş çıkmış, sen de yazmışsın, bak o kadar şey yaptım Allah aşkına. Hemen büyük kutudan başlayalım. Ben iki tane mega kutudan umutluyum. Aha, büyük kutudan aksesuar geldi lan. Oğlum var ya mega kutu için iyice heyecanlandım şu anda. Arkadaşlar büyük kutudan aksesuar geldi var ya, mega kutu. Nedir lan, hemen iki tane almam lazım. Şu dükkanda seksen dokuza vardı, tamam benim de doksan altı taşım var. Hadi oğlum ya bismillah. Oğlum o kadar uğraştık lan. Lütfen. altı yazdı. Geliyor karakter, kesin geliyor. Oğlum yıldız gücü falan kalmadı artık, yeter lan. Ya yıldız gücü istemiyorum ben ya. Lan ne kadar çok yıldız gücü varmış ya. Hadi oğlum bundan da yaz. beş yazdı ya la. Oğlum ben bir saattir neye uğraşıyorum? Karakter çıkartma taktiğine uğraşmıyor mu? Kafayı yiyeceğim ya. Surge'ü de öldürdük üç kere boştan yere. Surge kardeşim bir tane efsane taktik göndersene ya. Bak son taktiğimiz olsun, bunu da çıkartalım olur mu? Tural Seydov kardeşim Azerbaycan'dan göndermiş, bakalım ne yazmış. Abi ilk olarak savaşçılardan istediğin karakterin üstüne beş kere tıkla. Sonra seviyesi beş üstü olan bir karakterle tek hesaplaşmaya gir ve beşinci ol. Bir büyük bir mega kutu aç, bana Lu çıktı. Abi sen harikasın. Asıl arkadaşlar siz harikasınız. Hadi bunu da deneyelim lan, ne olur bir karakter çıksın. Surge ben vazgeçtim oğlum. Amber'i falan deneme. Şuradan başka bir şey deneyelim. Kimi denesek ki ya? Arkadaşlar ben Mortis'i seviyorum. Leon'u seviyorum. Şu yeni çıkan karakter Byron var ya, aslında o da güzel lan. Zehir falan atıyor. Hadi onu deneyek lan, belki çıkar. Gel bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şansımız alalım. Bayramı deneyelim. Belki çıkar. Kimle denesek, kimle denesek beş seviye üstü olması lazım. Aslında Lou iyi lan. Seviye altı diyor. Dur bakayım yukarıda birileri var mı? Ana ben Lou'yu, Kral Lou'yu almıştım. Ona mı denesek ki? Sprout seviye beş diyor. Yok lan gel lan Lou'yu alalım. O kadar adama kral tacı falan aldık. Ama güzelmiş lan. Bu da para manyağı. Şuna bak, elindeki altını kimseye vermiyor. Oğlum bu kadar para göz olma lan. Hadi başla bakalım. Beşinci olmamız lazım. O da basit bir şey herhalde. Arkadaşlar iki bin yirmi birde benim gibi olan var mı ya? Kutuların hiçbirinden bir şey gelmiyor. Ben anlamadım ya. Düşünsenize iki bin yirmi ikiye kadar hiçbir şey çıkmıyormuş. Kafayı yerim vallahi. Ha bir de şey diyenler var. Abi işte sende para vardır, niye gidip karakterleri parayla satın almıyorsun? Arkadaşlar parayla satın aldıktan sonra oyunun ne zevki kalır ki? Biz bunu böyle uğraşarak çıkartmamız lazım ki bir anlamı kalsın, değil mi? Bu arada arkadaşlar yedi kişi kaldı. beş kişi kaldığımız zaman hemen gaz ölmemiz lazım. altı kişi kaldı, gaz gelmiyor. Lan oğlum iki kişi daha ölürse var ya gidecek lan. Yapmayın, sakın yapmayın. Hadi oğlum biri daha, tamam gaz geldi. Allah vallahi beş oldu. Ben gidiyorum, görüşürüz. Lu ne oldu lan? Altının, paraların, kral tacın, he hiçbiri yok oldu bak gitti. <laughs> Bugün var ya bunların hepsini gaza öldürdüm ben var ya, hakkım ne olacak bilmiyorum. Oha. Adamdaki sinire bak lan, tamam lan şakasına yaptık oğlum, karakteri çıkartma taktiği için niye öyle bakıyorsun? Yaptık yapmasına da bende büyük kutu var da mega kutu yoktu lan herhalde. Şu acaba kupa yolunda falan var mı ki mega kutu? E Lu kupa yolunda var mı? Bak bakalım. Lan daha ona gelmemişiz ya, tüh olsaydı daha iyiydi. Allah'ım ya yine şey almamız gerekecek. Neyse hemen şuradan büyük kutuyu açalım. Büyük kutudan da bir şey gelmedi. Zaten üç tane kutum kaldı ya. Lu bir tane mega kutu hakkımız kaldı. Bak onu da gidiyorum parayla alıyorum. Ulan bir tane mega kutuya şimdi kırk altı lira para vereceğiz. Nerede? Evet seksenlik kırk altı lira. <laughs> Oğlum ya. Bak bundan çıkmazsa var ya hakikaten çok sinirlenirim. Lütfen. İçimden bir his çıkacak diyor ama içimdeki hisse hiç güvenmiyorum ya. Var ya iki bin yirmi bir yılında ne dese hiç güvenemiyorum. Hadi oğlum bismillah Allah'ım inşallah bir tane karakter çıkar ya. Dokunacağım oğlum, dokunacağım evladım, sevgilim benim, altı yaz bilmem bir şey yaz. beş yazdı lan. Oğlum beş yazdı bari altı yazaydın da bir heyecan yaşayaydım ya. Şu anda çok sinirliyim arkadaşlar. Vallahi çok sinirliyim ya. Şeytan diyor git bütün kutuları al satın al diyor, ondan sonra aç diyor ya. Nerede lan benim büyük kutular? Açacağım hepsini. Hepsini açacağım. Hiçbir şey kalmasın lan. Dımdızlak kalayım. Aç lan onu da aç. Onda da çıkmadı. Aç bir tane kaldı. Onda da çıkmadı. Ver lan büyük kutu ver. O da yok. Arkadaşlar bu sene şanssızlığı kırmamız lazım. Bu videoyu çok like atın. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Allah aşkına karakter taktiklerini güzel verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben gideyim de biraz ağlayayım ya.